Sınava girmeden 2-3 dakika önce ama hiçbir şey bilmiyoruz.
Olabilir.
Böyle 10 dakika, daha 20 dakika var, her şeyi öğrenebiliriz.
19. 21. Yetişli.
360 derece.
Ha, dönüyor mu? Çek yapıyoruz ha. Şimdi sınavdan çıktık. Şimdi 2 saatlik bir aramız var.
Bir arkadaşım özellikle kalmıştım, aynı şey kaldı.
Kahve içeceğiz ve ders çalışacağız birazcık.
Geçen sene onu sormuşlar.
Gidiyoruz. Hadi. Kahvelerimizi aldık. İlk defa Cafe Nora deniyoruz bugün.
Büşra Hanım günaydın.
Günaydın şeker, ne haber?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi, çok şükür. Derse mi gidiyorsun?
Ne yapıyorsun?
Allah kolaylık versin.
Yok, bitti mi artık?
Sınav var bizim.
Sınavlar.
Dün ve bugün.
Kolay gelsin.
Görüşürüz.
Bugün bunu deneyeceğiz. Yani Rüveyda bunu için yemedim. Tam Rüveyda'ya deneyeceğiz.
Çiçeğim düştü.
Hazır mısın? Denemek için. Buradan açayım.
Simitlerinizi artık buradan alıyorsunuz çünkü sıcacık. Bugün 3 kişi olarak kahvaltı planlıyorduk ama
Abi çekil.
<laughs> arkadaşımız bizi ekti, hastaymış.
<laughs> Ezileceğiz senin yüzünden.
O yüzden dur kanka, bir şey anlatıyorum.
Ezilmeyecekmiş bu arada, duracakmış. Kanka hayatımız kurtuldu.
Tamam bir şey. O yüzden 2 kişi olarak devam. Işıkları kapattım. Tamam. Böyle duralım.
Dur şimdi bence denizin kenarında Rüveyda gibi şey yapalım. Overthink.
Overthink zamanı.
Hadi.
Bir tane kız demiş ki abla aynaya bakar gibi konuşma.
Evet.
<laughs> Şuraya bakıyorum ya direkt. Benim kameraya bakıyorum.
Buraya bakman lazım.
Evet. Ama şöyle ışık çok kötü.
Kendine bakmaktan bakamıyor ki.
Işık çok kötü kanka, burada konuşamam.
Hayır çok güzel bu arada arka plan.
Işık kötü ışık.
Biraz konuş.
Ne konuşayım? Bugün uyandık. <laughs> Kahvaltı için ne yaptık? Üsküdar'da. Yeri söylemeyeceğim.
Gizli yer.
<laughs> Malum mekanda kahvaltı yaptık. Şimdi biraz yürüyoruz sahilde. Sonra okula geçeceğiz.
Ben uyku Dolu bu gözlerimle baktım ahalime ve kelime topladım çuvalla bendime. Sınırda çattım halime, savaştım kör savaşçı arenasında kendime. Sataştı sözlerim aleyhime hep arbede. Solar bu güller anısı geride tek dikenle anılır. Nehirle tebessüm eden azaplar oldu kezzap içte intihar çocuklarım. Zamanda yorulan elvedalarım. Pes etti öldürüldü tüm devalarım. Ey rapin oğlu gözlerinde yaş düellosu ve kötürüm oldu ince ruhlar ordusu. Son arzusunda anlaşıldı ölümün korkusu tuhaf.
Boykot olmayan kahveci arayışımızın sonunda bulduğumuz kahveci
Cafe Nero.
Dur kardeşler. Kardeşsiniz çünkü hem uygun fiyatlı, yani kahve dünyasına göre Espresso Lab'a göre daha uygun. Bir de fena değil kahveleri, yani gideri var bizce.
Bence de.
Ve de yakın, okulun yanında var.
Katılıyorum.
Bize okulun yanında olan bir kahveci lazım.
Bugün bütün kombinimi sen seçmişsin gibi hissediyorum. Şalım ve kefiyem olmak. Kahve değil.
Toplanıp 6 çeyrekte sınavımız var ve benim bu tablo hakkında hala bir fikrim yok.
Başarabileceğine inanıyoruz Rüyada. Dualarımız senin.
Evet.
<laughs> Selam. Yine aynı yerdeyiz. Sonra dedim ki neyse okulda yemeğimi yiyeyim. Arkadaşım da okula gelecek zaten. Birlikte buradan çıkacağız. Öyle dedim. Şu an yemek saati geldi. 1-2 dakika oldu. Yeni başladı. Biraz 1-2 dakikada konuşayım dedim. Sonra aşağı ineceğim direkt yemeğe. Bu arada bana yakışmış mı? <laughs> Bunu tartışalım. Ya şu ana kadarki en çok sevdiğim vlog geçenki vlog oldu. Bayıldım ona. Hem süresi çok iyiydi, akışı, içerik öyle. Size bir kitaptan bahsetmek istiyorum şimdi. Şimdi bu seriye ilk önce kapaklarının rengi çok güzel diye başlamıştım, tamam mı? Pembe birkaç kitap var, onları alıp başlamıştım. Sonrasında baktım, ben Gazali okumayı çok seviyorum. Çok zevk aldım okurken diğer ikisini. Şu ana kadar iki tanesini okudum. Bu arada Ketebe'nin çıkardığı bir seri. Ve benim okuduklarımın diğer ikisi şeydi. Muhammed Yazıcı çevirmişti. Zaten Muhammed Yazıcı'yı görünce direkt dedim bakayım bu neymiş falan. Işık çok garip oluyor böyle. Neyse böyle kalsın kitap. <laughs> Bunu aldım. Geçen arkadaşım dedi ki biz bunu lisansta ikinci sınıfta bir arkadaşım var okuyoruz. Birlikte tahlil yapmaya karar verdik. İnşallah nasip olursa. Ama gerçi okul bitiyor. Ama ben Haziran sonuna kadar burada olduğum için Allah'ın izniyle yapabiliriz. Öyle. Sonra ne var başka anlatabileceğim? Bugün katıldığım psikoloji eğitiminin son dersi vardı ama psikolog hastaymış. O yüzden gelemedi. Böyle tutayım. <laughs> Işık da güzelleşiyor bunu kaldırınca.
Böyle kal burada. <laughs> O yüzden derse gidemedim. Ben de arkadaşımı aradım. Üsküdar'a iner miyiz diye. Olur dedi. O da okuldan çıktı. Büyük ihtimalle kahve falan içeriz. Gerçi bugün kahvemi içtim. Artık kendime günde tek bir kahve kotası koydum. Gideriz biraz vakit geçiririz. Çünkü bu ara benim <laughs> duygusal desteğe ihtiyacım var ve arkadaşım şu an psikoloji okuyor ve bana o kadar güzel destek oluyor ki ya. Çok seviyorum Bahar'ı canım. Buradan ona yapamam şu an kalbi, neyse. Bu konu hakkında konuşmuyorum. Ne aşkta ne akademide kazanamadık arkadaşlar. Olsun, nasipte ne varsa.
Sonunda sen de gerizekalısın. Sesi kapatırsın.
Hayır, açacağım.
Bir şey söyleyecek.
Bahar'ı okuluma getirdim. Şu an Üsküdar'a iniyoruz.
Evet.
Overthink için Üsküdar sahile gidiyoruz.
Ha? Kanka görüyor musun?
Fit check. Fit check yapalım.
Yapalım. Ne yapacağız?
Döneceğiz. Döneceğim mi ya?
Salak.
Gel.
Sürekli tavuk pilav yiyoruz.
Çok güzel bir şey.
Hayır.
Abla diyor ki ne yapıyorum?
<laughs>
Al ben YouTube videosu çekiyorum da. Üzülmeli miyim?
Sen onu ne amaçla yaptığını biliyorum. Sen de aynı şekilde biliyorsun ya.
Bir arkadaşlar günün sonuna geldik.
Hı.
Arkadaşlar.
Poşetini al.
Şimdi Bahar'ı uğurluyoruz. Işık çok kötü, ben bunu atmam.
Şöyle gel.
Aynı yerden vedalaşalım.
Hadi görüşürüz.
Okula geldim. Bir toplantıya girdik. Şimdi yemek yiyecektim, yiyemedim. Saçma sapan bir şeyler var. Neyse ondan sonra. Kararlı okula gidiyoruz.
Yine. Ne diyordum?
Neyse tam bitirelim.
Yemek yiyeceğiz ama. O güzel.
Ben sana ne diyecektim ya?
Bugün hemen gitme ya. Daha yeni geldik.
Sen yine geldin tatlım.
Kanka ama.
<laughs> Çok pis laf soktu yalnız.
Hoş iyi. Atayım da bunu gel.
<laughs> Bir dakika, o artistliği var mı?
Gel evet.
Pardon.
Gel Rüveyda.
İzleyebilir miyim? Bir şey diyeceğim, benim burada fotoğraf çeker misin?
Ben zaten hep
Fotoğraf çeker misin?
Sürekli eşarbım bozuk oluyor ya.
Fotoğraf çeker misin?
çekerim.
Kapa.
Çekerim.
Çekecek ya, sakin ol.
Onu izleyeceğim nasıl göründüğümüzü böyle.
<laughs> Ama sakın bunları atma, tamam mı?
O an atmam zaten.
Çok güzel maşallah ya. Hayırlısıyla.
Wow. Anlık bir kararla vapur yapalım dedik. Nasıl duruyor hiçbir fikrim. Bir şey mi? Gözlük bana yakışmış bu arada. Şimdi Semih Zenginlere overthink yapacağız. Bugün devamı yok şu an.
Mi çekiyorsun?
Evet.
Ha.
<laughs> Okula geldik.
Olabilir. Ama hava çok sıcak işte.
Yemek yiyip yemek yiyelim.
Sıkıntı orada.
Güneş çıkmamak üzere atlayasım var benim ama.
Ay saçmalama.
Mantıklı bir program sunarsa ikna olursam kalırım.
İçimden şu zalim şüpheyi kaldır. Ya sen gel ya beni oraya aldır. Ağzının bir kıvrımından cesaret bularak ter yürekte susayışlar yaratan yağmurlara açıldım. Kalmışsa tomurcuklar önünde sendeleyen çocuklar, kalmışsa birkaç ısrar ölümle yarışacak, onların yardımıyla dünyamıza acıdım. Dünya, çıplak omuzlar üstünde duran. Herkes alışkın döl yatağı, borsalarla avlanmış bir dünyaya. Benimse dar, çünkü dargın hafsalamın gücü yok bazı şeyleri taşımaya. Önce kalbim lanete çarpa çarpa gümrah, sonra kalbim gümrah ırmakları tanımaktan kaygılı.
Büşra'nın kanalına hoş geldiniz. Tıkla şuraya. <laughs> Büşra'nın kanalına hoş geldiniz.
Selam.
Mun aleyküm. <laughs> İlahiyat.
Dur gülüp durma.
İlahiyat.
<laughs> Validecilikteyiz. Rüveyda Hanım'ı bekliyoruz. Nereye gidiyoruz bugün?
Beykoz'a gidiyoruz.
Beykoz'a gidiyoruz inşallah.
İnşallah Cam ve Billur Müzesi'ne gideceğiz.
Çok heyecanlıyım. Müze kartım yanımda mı? Yanımdadır inşallah. Hep yanımda olur normalde.
İnşallah yanındadır.
<laughs> Normalde hep yanımda.
Böyle bir şey yapamazsın yani şu an.
Oo, yüzün çok güzel parlıyor senin.
Benim mi? Allah vergisi bir nur.
Nur.
İlahiyatçı olmanın şeyiyle, katkısıyla.
Onunla alakası yok.
Ben bugün icazetten geliyorum.
Şaka yapıyor. Onun nuru olabilir mi kanka?
Olabilir demek ki. 405 hafız varmış.
Maşallah.
Bir tanesi görme engelliydi.
Oo.
Kıskandım, ağladım biraz.
Maşallah. Allah bizi, Rabbim bize de nasip et.
Dedim Allah'ım bize de nasip etsin.
Hayırlısı.
Amin.
Amin. Bugün ben sabah kalktım.
Umursama. Ders çalıştım.
Ders çalıştım. Kendimi motive ettim. 3'te buraya geldim. Hep gezmiyoruz arkadaşlar. Gidip yurtta sürekli <laughs> %70'e 30 oranında olabilir.
%90 geziyoruz ama.
%90 da değil de. Ama yani her an video çekmediğime göre öyle arkadaşlar. Beykoz yapıyoruz. Bakalım. Bakalım bugün nasıl geçecek. İnşallah çok güzel geçer.
Amin. Heh.
Lale dünyadaki en güzel çiçek olabilir mi? Selam.
Beykoz'a diye yola çıktık. Çengelköy'deyiz. Yemek yiyeceğiz.
Yer değiştirdik. Rüveyda gelsin.
Böyle şeyler olabilir. Nitekim oldu. Ne yapalım yani şimdi, ölelim mi? 4 dakika sonra da ulaşacağız inşallah.
Hadi bakalım orada görüşürüz.
Evet.
Allah Allah.
Öyle çek.
Yo böyle çektim.
İlla çekecek ya.
Ya aman lan hadi lan.
Ama bir şey söyleyeceğim. Al beni çeker misin? Hadi üstüm pisleniyor.
Hayır.
Ya of ya.
Ya ben Eminönü'nde dersteydim. Bir yere şey yapmadım.
Ben Üsküdar'a gitmek istemem tekrar geri.
Ondan sonra ne yap?
Ya Eminönü'ne gideceğiz.
Bu uçarak mı gidecek? <laughs>
Evet konuş. Bazen 7/24 gezen kızlar da otobüse biner. Denizin kenarından gidelim. Denizin kenarından gidelim.
Beylerbeyi Sarayı'na hoş geldiniz. Çok çok güzel.
Sesli rehber aldım. Size bir önerim var.
Evet.
Her müze gezinizde sesli rehber alın. Zaten giriş biletiniz, eğer müze kartı kullanmıyorsanız giriş biletinizle beraber veriyorlar ücretsiz bir şekilde. Ay yanlışlıkla başlatmışım. Yani çok müthiş bir şey. Çok müthiş bir teknoloji. Tamam bir canlı rehber kadar olmasa da müthiş. Ben çok seviyorum.
Evet, teşekkürler. Bana ne?
Ondan şurası.
Çok kötüsün ya. Hoppa. Ay çok güzel. <clears throat>
Olur. Yat kiralayalım. 3 kişi
Beylerbeyi Sarayı.
Mesela sıkıldım saray.
Oha orası şey mi?
İçeride görüntü almak yasak. Mesela. Bak yakın. Selamlık aleykümselam. Ama çok güzel. Saraydaymışım gibi. Aslan. Aslan. Arkadaşlar ben Topkapı Sarayı'nı çok beğenmiştim ama bu sarayı gördükten sonra burayı daha çok beğendim. Beylerbeyi Sarayı benim için birinci sırada şu an. Harikaydı.
Ben zaten daha önce gelmiştim Beylerbeyi'ne ve çok sevmiştim. Gerek deniz kenarında olması, gerek bahçesi ve gerek dekorasyonuyla, mimarisiyle beni benden alan bir saray.
Manzara. Harika bir yer.
İnsanın ömrü hayatında 10 kere gelmesi gereken bir yer olduğunu düşünüyorum.
Ve
Benim geriye 7 hakkım kaldı.
her geldiğinde sanki farklı bir şey hissedersin hissel olarak.
Çok güzel. Ben unutmuştum mesela, bu kadar detaylı hatırlamıyorum.
Aynı yere gelmiş olmazsın. Rüveyda. Rüveyda sence nasıl bir yerdi?
Biraz dikkat
Ben de beğendim.
Ben de beğendim. Bitti.
Beğendim, güzel. Ben sadece Dolmabahçe'ye gittim ve buraya geldim.
Burayı daha çok beğendim.
Dolmabahçe'ye ben gitmedim bu arada.
Ama
Gidelim mi?
Gideriz ona da bir gün ama ben sevmedim pek.
Dolmabahçe de güzel ama orası çok büyük olduğu için gezmesi daha uzun sürüyor. Ve ayrıca bunun denize sıfır bir yerden yürüme imkanınızın olması nasıl diyeyim, bir numaraya taşıyan bir sebep benim için.
Harika bir yer.
Ama her ne kadar Dolmabahçe'de de böyle olmuştu. Şimdi de böyle oldu. Hangisini gezersem gezeyim böyle nasıl tarif edeyim, böyle değişik bir his oluyor içimde.
Nasıl bir his?
Farklı bir dünya gibi.
Ay.
Böyle hüzünle karışık, hayranlık, hüzün, her şey karışık bir şey oluyor yani böyle içim değişik oluyor.
Şey gibi. Ay çok bağırdım. Ne biliyor musun? Hani bugünlerden bugünlere mi geldik?
Evet, böyle içim çok değişik oluyor.
Şuranın mimarisi, içinin dışı harika bir yer. Ama bugüne bakıyorsun o mimari, o şey, bütün hava kaybolmuş gibi.
Çünkü Osmanlı artık.
Kesin. Buraya saat edit yapacağım. Şuraya.
O tek başına güvercini koymadan ne koyarsın?
Onu koyacağım. Öyle şimdi biz biraz daha bahçede dolaşıp çıkarız. Ben aslanla çekindim. Bakın.
Kanka bambu bir şey için, şu bambular var ya, bir şey için dikiliyordu ya. Ne içindi?
Niye bilmiyorum.
Dolmabahçe'nin bahçesinde de var.
Havayı temizlemesi için olabilir mi?
Dolmabahçe'de hatırlamıyorum ben.
Evet, o bir şey için ekiliyor bunlar. Bir şey temizlemek.
Olabilir. Seninle şöyle olabilirdik. Ama
Mavi. Evet güzel mavi. Yüzek mi?
bakın saray ördeği.
Acımasızca geçip giden zamandan geriye kalan sadece yalnızlıklarımız.
Görüyorum.
Anlatıyor da bana, dinliyorum. Bana az önce saray şaklabanı dedi. Çok güzel espriler yapıyordu.
Büşra oturuyor mu Büşra?
Evet. Hoş geldik.
Çok yorgun hissediyorum.
Evet biraz yorgun.
Bir kahveye ihtiyacımız var.
Ve bir vapura ihtiyacımız var.
Saat
Güneş şimdi kahve yapacağız. Şu anda da yiyoruz, güzeldi ama.
Evet.
Zorla söyledim.
Yakamoz bizim oldu bilirsen, saçlarında gün Yasemin. Uzanır akşamın rengi gözlerinde gül ah edip. Uçuşur yürüyünce bu rüzgarın güllerin arasında bir gül kalır incecik. Çiçekleri kıskandırır.